Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yatma modunun linkini ve kurulumunu göstereceğim. Kurulum videonun sonundadır.
Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star.
Bu yatma modu sadece motorunda çalışıyor arkadaşlar.
Up and about, wish on a star. Time to show 'em who's in charge.
Hızlanın ve analogu ileri doğru ilerletin. Sol üstteki haritaya tıklayın ve analogu nasıl açacağınızı göstereceğim. Bunu analog yapın sizde falan. Yazar, onu analog yapın arkadaşlar. Kuruluma geçelim. Modumuzu sunucumuza gelerek indirin ve sonra zarf ver benim yaptıklarımı yapın. GTA 3 yolun datadan ben Samp'a kuracağım. Siz de ama istediğinize kurun.
Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear
Siz yapıştırın, ben yapıştırdım önceden GTA 3. Inki. Şimdi GTA Tool'a girelim.
Too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't. Shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate and with my strategy. When I turn up, then I
Ve bitti bu kadar. Oyuna girip tadını çıkarın ve abone olmayı da unutmayın.